Heh, başladı.
Başladı. Ne? Ben evde yapıyorsun. Sen beni vuruyorsun. Ne? Bunun altına çok iyi bir vuruş yapmak istiyorum. Ben, sen vuracağım. Sen orada. Aa, dibinden git. Çık oğlum, çık çık.
Ah be. Sana şöyle bir şey yapmam yok mu?
Benim sana şöyle bir şey yapmam yok.
Buna edit gelir.
Bayağı güzel oldu.
Geliyor. Saz mı kebap mı? Yaparım mı? Ay gerizekalı ya.
Gölden bakıyordum anasını satayım.
Yaparım ben kendime. Kaderimden ne bu? Fakir tabi melemene diyor bitmiyor diye kendine. Bak kalbine yine yine kalmışım kendime. Sensin derdime mutluyum yediğime yine kalmış dolapta. Bunu göremedim ama buna o yüzden gelmez evet. Yine kalmışım yere bir başıma bir başıma gir.
Tamam.
Of, buna gelir, buna gelir. Yine gelmişim yine yılma.
Sen ikide bir bak. Beyzine git, ikide bir uç, ben seni havada.
Tamam. Yine kalmışım bir başıma başıma girdim ya. Fakir tabi doymuyor. Aa! Yedin.
Ananı sikeyim. Senin yaptığın da efsane bu arada.
Evet. İkisine de edit gelir kanka.
Buna gelmez. Çok saçma.
Kanka çok güzel attım ama. Buna gelmez, yok bu kötü.
Buna gelir mi?
Bekle kanka, yine aynısını yapmayı deneyeceğim. Geç oraya aynı yere. Ya ay değiyordu. Bekle geliyorum yine. Vurma beni bir.
Edit yapacağım işte.
Aa.
Ben nasıl vuramıyorum lan? Tam ama
Gel buradan. Buradan gel. Tekrar. üç, iki, bir. Dördünü de aldım, bekle. Gir. Gir.
sıra bende. Bak, tutarak vurmayı deneyeceğim. Bu imkansız.
Oy ama çok güzel vurdum.
Ha.
Kanka benim yaptığımı yap. Zıpla.
Çok güzel.
Ney? Uf. Zıpla. Geliyor göz. Zıpladın hele.
Göz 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 göz.
Zıpla. Ay şu şey değişmesin.
Buna gelir bu arada. Göz atacağım. Havadayken havadayken atamam. Dur olduğun yerde dursan, olduğun yerde dur, olduğun yerde dur.
At. Şak.
Dur. Dur olduğun yerde dur. Yani Yusuf hareket et.
Zıpla. Zıpla.
Ben yapayım.
Gel sen yap şimdi onu. Al tava.
Ben yaparım ki onu. Benim için iyi ya. Dur gel. Gel zıpla. Gel zıpla. Geç karşıma. Geç. Dur tam buradan, buradan geleceğim. Buradan. Gel gel gel. Gel.
Helal. Şimdi gözle atacağım bak. İyi izle.
Ben atarım sana gel.
Bir dakika bir şey deneyeceğim.
Gözle, gözle tava atılmıyor demek. Aa. O zaman şey yapıyoruz.
Buna gelir mi bilmiyorum.
Gelir bence çok iyi.
Bekle kanka, o zıplamalıyı yapalım. Geliyorum ben buradan.
Ama okul
Buradan geliyorum. Onu değil.
He.
Ha geç buraya.
Ben git be git bir de. Ben böyle bekliyorum. Havada vuramam gibi geliyor ama. Yani sen yine de bir gel.
Sen beni vurmayacaksın zaten. Al tavanı. Geliyorum.
Ama buraya git.
Harbi. Geç oraya.
Ve
Geldi. Aa!
o gelir buna. Buna gelmez. Şaka şaka. Gelmez. Böyle biliyorum. Sen kaça gidiyorsun?
Dört. Aa, tavaya değdi.
Buna gelmez. Tamam. Bayağı iyi gelir. Hiç at dedim. Bayağı iyi gelir bence. Can şaka mı?
Şaka.
Şimdi ben atıyorum.
Kanka bak. Olduğun yerde dur, tamam mı? E buna gelir artık.
I need a weapon. Buna gelsin bir zahmet yani.
Tava atacağım. Bekle. Bekle, tava atacağım, dur. Giderken tava atacağım. Aa!
O zaman şuna bir edit gelsin mi?
Aa, çarptı. Sen nereye gittin? Artık şuna da bir edit gelsin.
Evet. Ben yok.
Şuna da bir gelir artık.
Yok.
Bize benzeriz ya da mapusam. Düştüm mapusam ver.
Bir anda gelsin.
Biz çetemede değiliz. Uf, eşkıya mısın be? Tekrar tekrar tekrar. Bize benzeriz ya da mapusam.
Oğlum, edit için uğraşan bir salak mı?